Bölgeye ceza sahası kalabalık. Orta kale sahasına doğru. Lazar Markovic'ten sıyrıldı Okan. Kontratak şansı Tuzlaspor takımı için. Okan hareketlendi ama Lazar Markovic. Bekir'in müdahalesi. İşte bu bir önceki pozisyon. Lazar Markovic'in yerde kaldığı pozisyon. Burada herhalde formasından çekildiğini görmedi hakem.
Görmedi büyük bir ihtimalle.
Burada da Volkan, yani senin de söylediğin gibi İlker abi, buna ne denir? Belki
Yani birazcık
ciddiyetsizlik denebilir. Volkan'ın pozisyonunda offside yok ama Volkan mı acaba offside'de olduğunu düşündü de hani bu kadar
yok. Rahat bir vuruş
rahat. Burada geri pas. Markovic sevdiği toplar ama çok açtı ayağında.
rağmen Fabiano da iyi yer tutmuş ve iyi kurtardı.
İşte Sefa'nın vuruşu, Fabiano'nun kurtarışı.
Evet, zor top.
Şimdi Hasan Ali, Volkan. Topu adam Volkan'ın bulunduğu bölgeye, offside bayrağı Volkan için kalktı değerli futbol severler. Volkan topu ağlara yolladı ama bu top gol değeri kazanmayacak. Bu arada Volkan'a da bir sarı kart. Ayşahan. Pozisyonu izleyelim Volkan'ın çünkü itirazları var. Bu açıdan
Zor.
zor algılamak. Ama biraz daha Fenerbahçe kalesinde önemli fırsatlar yakaladı.
Ama önde gibi.
İşte çok akıllı bir pas. Mehmet, vuruşu Fabiano. Yine Mehmet, yine Fabiano.
Tuzla'nın elini.
Lazar Markovic. Markovic sıyrılamadı rakibinden. İkinci hamle yine Markovic. Pasını verdi Caner'e doğru. Ozan o bölgede. Peşinde Hasan Ali. Hüseyin. Volkan Şen'e. Tam da istediği gibi bir pas Volkan'ın. Volkan üzerine gidiyor rakiplerinin. Ara pası çok. Orada atağa katılan Bülent. Bülent'in pası. Ters bir vuruş bu arada offside var. Hasan Ali. Sağda boşluk var o bölgeye doğru Şener hareketlendi. Topun gerisinde kaldı Bekir'im. Ozan. Sağ taraftan Sefa bindirme yaptı. Ozan göndermedi ona. Ozan vurdu Fabiano'nun üzerine. Hakemi bir serzenişi, bir isyanı vardı az önce ama sanki kolay bir faul olurmuş. Darbe aldı. Bir önceki pozisyon bu. Alper'in vuruşu. Alper'in böyle bir golü var bu sezon ama orada tabii çok daha iyi bir vuruş çıkardı. Uygar Mert pasını da verdi sol tarafa doğru. Volkan o bölgeye gitti. Karşılayan Samet. Volkan arkadaşlarını bekledi. Şimdi yardım geldi. Lazar Markovic. Markovic'ten Caner'e doğru. Caner şut kaleci. İkinci hamle devamında. İşte Volkan, Lazar Markovic.
Şurada
Belki acaba burada sıyrılırken buna mı itiraz ediyorlar?
Markovic'in eline çarptı diye bir itirazları olabilir orada. Yani bir elle oynama var mı diye ama ben şurada.
Bir kez daha bakalım şurada. Burada Markovic topu acaba ona mı itiraz geldi?
Şurada.
Eliyle bir şurada bir kontrolü ya da teması var.
Evet, eliyle şurada bir teması var. Teması var.